Devlet vermiş ferman padişahım
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak yaslan arkana, tamam mı? Rahatla. Ortam zaten gergin, ülke zaten gergin, gündem gergin. En azından burada biz bize kafa dağıtıyoruz. Bu videoda neler göreceğiz? Video bir seri halinde geliyor, tamam mı? Zaten baştan izleyenler biliyor. Lepisteslerle alakalı işte beslenmesi, yemlemesi, üretimi, ıvırı zıvırı her şeyi anlattığım seri halinde videolar ve bu videoların devamında yavrular alacağız, doğumlar olacak, onları büyüteceğiz gibi gibi bir dünya şeyler olacak. Seri şeklinde, seri mantığında izlemeyi unutmayın. Başlıkta, kapakta, orada burada gördünüz zaten. Strafor kolilerden lepistes üretim kutusu, lepistes üretim kolisi, havuzu, artık adına siz ne diyorsanız. Strafor kolilerden basit yöntemlerle çok güzel sonuçlar alacağımız akvaryum muadili bir şey yaptım. O zaman ben sizleri videonun devamıyla baş başa bırakıyorum. Sizden sadece videoya like atmayı, bu videoyu beğenmenizi istiyorum ki insanlara bildirim gitsin. O zaman devam ki. Hadi görüşürüz. Şu kutuyu mutuyu bir halledelim. Şu an saat 3 çeyrek. Gecenin bir yarısı, sabaha karşı hatta ne gecesi. Akvaryum odasının ışıkları o gece hiç sönmemişti. Burada kendimiz çalacağız, kendimiz oynayacağız, bir sürü olaylara girişeceğiz. Lepistes üretim serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşin tatlı kısımlarına geçtik. Bak şimdi el yapımı bir sürü şeyler var. Orada şimdi anlatacağım mevzuları. Strafor kutulardan üretim havuzu yapacağım. Bu çok işimize yarayacak. Tamam, normalde elimde akvaryumlar da var yere koymalık da. Gerek görmedim çünkü cam olduğu için çok ağır basacaktır. Bu odaya çok fazla ağır şey koymamam gerekiyor. Eski bir yapıda oturduğum için, bir de ikinci katta olduğum için Allah muhafaza alt kata inebiliriz. O yüzden strafor bizim işimizi görecek. Normalde olduğu gibi koyacaktım. Lan dedim ben bunu siyah boyasam hem kirli görüntüden kurtulmuş oluruz hem perdeyle bütünleşir. Canlı yayınlarda arkamda sürekli bir strafor kutu görüntüsü olmasını istemiyorum. Gittim akrilik boyamı açtım. Aha da burada da kardım güzelce. Burada yavaş yavaş boyuyorum. Normalde bunların görüntülerini almayacaktım da direkt işte yaptım. Aha da bu deyip geçecektim. Çünkü birkaç videodur sizler abi gelişim göster, gelişim göster diyorsunuz. Size gelişimi gösterecektim de alın size gelişim işte. Bu da böyle bir gelişim. Şimdi ben bunu komple boyayacağım. Bu birinci üretim havuzumuz. Alttaki ikinci olacak. İkisini de simsiyah boyayacağım. Şöyle bir before after yaparız ya. Yalnız siyah da harbi oğlum, siyah çok güzel renk lan. Harbiden çok güzel renk. Ben çok seviyorum siyah. Odada her şey simsiyah oldu anasını satayım. Karalara, yaslara büründük. Perdemiz bile siyah. Ne zaman gündüz ne zaman akşam oluyor hiç farkında bile değilim. Tamam, ben bunu boyuyorum şu anda. Sabaha kadar, belki öğlene kadar devam eder benim işlemler. Yapa yapa size anlatır geçerim. Buraya da Artemia'ya bastım. Burada Artemia'mız kaynıyor. Kazan kaynıyor da işte. Tamam, bu da dönecek. Buradaki işlemleri yaptıktan sonra ben geliyorum hemen. Bekleyin beni.
Tamam işte boyadım moyadım bir şeyler yaptım. Gereksiz ara sahneleri çıkarttım da ez cümle finalde böyle bir kutumuz var. Bir tanesi burada, bir tanesi de kullanmadığım kiler niyetine kullandığım daha doğrusu bir oda var. Oraya yaptım. 5 bölmeli akvaryumu da büyük ihtimalle balıklar iyice üredikten sonra aktif edeceğim. Benim eski izleyenler bilir o akvaryumu da. Onun da yine videolarını gösteririm. Şimdi Lepistes üretim havuzu, kolisi, kutusu adı artık her neyse finalde böyle. Kapağını kaldırayım ve içine de bir bakalım. Hazır mıyız? Hop! Aha da görüntümüz bu. Burada kullandığım, yeni kullandığım, ilk defa kullandığım şeyler var. Bak şimdi. Önce balıkları bir göstereyim. Balıkların keyfi yerinde. Bak şurada bir şıkırtı var ya, onu bile kesebilirim aslında. Hop kestim bile. Sıfır ses. Sıfır yani, hiçbir ses mes hiçbir şey yok. Mis gibi bir kutu oldu. Balıkların keyfi yerinde. Şimdi burada başta rafya ile yapacaktım. Sadece rafya koyacaktım ve balıkları kendi haline salacaktım, tamam mı? Sonra dedim ki lan millet filede kullanıyor. Fileyle sepette yapıyor, bilmem ne de yapıyor. Çıktım bir çarşıya, şöyle bir alışveriş yapayım dedim. Lepistes üretim alışverişi yaptım. Hırdavatçıya gittim. Önce bir rafya aldım. Rafyayı da bak rengi görüyor musun? Bitki yeşilinden. Bir önemi yok aslında da. Böyle bitki yeşili bir rafya aldım. Rafyayı serdim. Sonra gelirken bir de inşaat filesi aldım. Fileyi de oval bir şekilde yapıp şuradan, yani şu şeyden, strafordan bağımsız bu arada file. İki ucunu birbirine iğne iplikle bir güzelce yukarıdan aşağı diktim. Normalde altına da yapılır da şöyle bir baktım lan balıklar çıkacak mı çıkmayacak mı diye vazgeçtim, yapmadım. Biraz da üşendim, gerek duymadım açıkçası. Çok da gerek yok. İçerisine de şimdi alan geniş, balıklar strese girmesin diye bayağı bir geniş tuttum alanı. Şöyle baktığınız zaman bayağı da geniş. Hani yukarıdan aşağıda litre olarak da geniş. İçerisine de olur da yavrular delikten direkt kaçamaz diye şöyle bir ucuna taş bağlayıp rafyayı saldım buraya. Isıtıcıyı daha da buradan saldım içine. 27 derecede şu an sabit suyumuzun ısısı. Normalde ben bunu pipo filtreyle yapacaktım. Hani zeminde bir şey kullanmıyoruz. Böyle taktiksel bir üretim kutusu, tamam mı? Pipo filtre buna fazlasıyla yeterdi. Sonra ben bu karides tankına kurduğum Eden 511 var ya, mini dış filtre, bak orada duruyor. Yani sadece bir üretim havuzu var ve bir emiş bir de dur. Bir emiş bir de veriş borusu var. Başka hiçbir şey görünmüyor. Görüntü anlamında da temiz oldu. Sadece ısıtıcının bir kablosu buradan nal gibi buradan böyle geçiyor. Havalar ısınacak zaten, ona çok ihtiyacımız kalmayacak. Eden 511 yani şu mini dış filtreyi taktığım akvaryumu komple karideslere ayırmaya karar verdim. Hal böyle olunca yavrularını çekmemesi için Eden'i oradan söküp buraya taktım. Karides tankına da pipo filtre yapacağım. Onu da zaten göreceksiniz karides videosunda. Şimdi burada dişilerimiz var. Ha fileyi neden yaptım? Ha, onları anlatacaktım lan, unuttum. Rafyalar burada fazlasıyla yeter ama ne olur ne olmaz daha bir garantiye gitmek adına fileyle çevirdim baba burayı, tamam bak. Bu balık doğurduğu anda ne olacak? Yavru hop Fileden girecek, bu tarafa geçecek ve tamam, o artık kurtuldu. Allah'tan belasını arayıp da tekrar buraya girmezse. Genelde de girmiyorlar. Ebeveynlerinden yavrular daima kaçıyor. Yavruya fokuslanıp böyle kovaladıkları için yavru genelde bunlara yaklaşmıyor. Aa da böyle bir üretim tankımız oldu. Üretim havuzu artık adını siz koyun ya. Üretim kutusu mu diyelim ona, ne diyelim. Başlıkta bir şey yazarım da. Burada da benim uğurlu arılarım var. Bunların konuyla hiçbir alakası yok normalde. Böyle kürdana saplı, bunu Özge almıştı. Ve bunların şeyleri de var. Mantarları da var. Teraryuma koymuştu onları da. Kürdandan sapladım buraya. Hem fileyi buraya tutmuş oluyor. Hem de rafyayı buna da dokundurdum ucundan ki böyle sabit kalsın diye. Şimdi birinci üretim kutumuz bu. Diğer odadaki üretim kutusuna pipo filtre yapacağım. Orası pipo ile dönecek. Orada da yine aynı sistem var. Dişileri, bu balıkların dişilerini Japon Blue Lepistes bunlar bu arada. Bir önceki videoyu izlerseniz aldığında, paketten açtığında, hatta doğurarak geldiler. Hepsini görebilirsiniz. Şekillerini, şemallerini görürsünüz ki zaten maşallah buradan bile güzellikleri belli oluyor. Şimdi burada düz dişiler de var, ribbonlar da var. Diğer üretim tankına da bunları böleceğim. Niye öyle bir şey yapacağım biliyor musunuz? Elimde iki ayrı kan olsun ki iki ayrı koldan üretim yapalım. Burada keyifli olan kısmı şu. Benim yine eski izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anlarlar da bizim Ivory'lerden. Şimdi şöyle düşünün, tamam mı? Bizler lepistesçiyiz. Ben lepistes balığını seviyorum abi. Yani ben böyle ufak türlerde lepistes, ben oldum bittim lepistesçiyim. Bunu bilen biliyor zaten. Elimizde çok güzel bir tür var. Bunları en güzel şekilde üretmek, en güzel şekilde türün devamını sağlamak, işte keyifli olan kısmı bu. Olay sadece balıkları yavrulatayım da yavru alayım değil. Yani o açgözlü gibi en çok yavruyu ben alacağım olayı değil. Bir türü en güzel şekilde geliştirmek, ona böyle en güzel şekilde ırkını devam ettirmek, elinde tutmak, sağlam kan oluşturmak. Keyifli kısmı bu oluyor. Neyse, uzun lafın kısası böyle. Şimdi burada Eden dış filtrenin akışını, şelaleyi hiç bozmadan, diğer aparatları da var da. Bak şelaleyi baba buradan verdim. Tamam, buraya yansıttım. Bitti gitti. Gayet de güzel oldu. Siyah boyama nedenini de videonun başında söylemişimdir. Onu bayağı oldu çekeli. Perdeyle beraber kapağı kapattığımda, şimdi Twitch'ten canlı yayın açıyoruz ya. Arka planda çirkin görüntü olmasın diye bunu kapattığım anda olay bitiyor burada. Tam da kapatmıyorum. Zaten tam kapatmamak için fileyi bir tık fazla kestim ki arkada zaten Eden'in boruları var. Aslında onlara straforu oradan kesip kanal da yaparım da hiç gerek yok. Bunu öyle bıraktığım anda görüntü kayboluyor. Oğlum sıfır ses. Bak şöyle düşün, tamam mı? Kendi içinde bir dünya orada dönüyor, ürüyor, bilmem ne oluyor. Her şey orada oluşuyor zaten kendi kendine. Görsel anlamda balıkları izleyemiyorsunuz ama bizim şu anda görsel anlamda balık izlemeyle alakalı bir durumumuz yok. Sadece bunlardan yavru alıp onları en sağlıklı şekilde öğretmeye çalışıyoruz. Olay bundan ibaret. Strafor'la alakalı da şöyle, ben Nijerya mıydı lan? Tayland mıydı? Kanallarda o kadar çok izliyordum ki deli gibi müptelasıydım. Bu kanala ilk başladığım dönemlerde özellikle. Strafor'da da üreten var, saklama kaplarında yapan var. Yani su sızdırmayacak her şeyde yapıyorlar ve hiçbir problem olmuyor ki zaten kalınlığa baksana. Bayağı da kalın bir koli. Hiçbir problem yok. Zaten balıkların yüzüşünden az çok Durum ortada. Onlar da doğal ortamlarında gibi oldu. Gayet güzel oldu. Çok tatlı bir şey oldu. Şimdi sizlere bir sonraki videoda olur büyük ihtimalle. Şöyle sessiz bir hava motorum var. Hep sessiz hava motorları araştırılır, aranır. Hangisi en sessiz, hangisi en iyi diye. Arkadaşlar OAS, ya oğlum OAS'yi çok göreceğiniz. Bak ben size söyleyeyim, bak orada OAS'nin dış filtresi de var. Onu da kurdum. Canavar gibi piyasaya yeni giriş yapmış bir ürün bu OAS. Harbiden renkleriyle, tasarımıyla, iş görürlülüğüyle, her şeyle 10 numara cihazlar. Şimdi bu cihazı kuracağız ama bunu karideslere kuracağım, tamam mı? Dediğim gibi pipoları karideslere yapacağım. O yüzden normalde bu videoda OAS'nin açılışıyla beraber burayı filtreli, pipo filtreli yapacaktık. O zaman şimdi ne yapalım? Bir de gidip diğer havuzumuza bakalım. Diğer odaya gideyim. Orası birazcık dağınık. Orayı toparlamam lazım. Tüm kullanmadığım akvaryum ürünlerim, boş akvaryumlarım, strafor koliler, her şey orada. Olabildiğince kısıtlı imkanlarla göstereceğim. Çünkü orayı daha düzenlemem lazım. Orayı bir halledelim, gelelim. Evet, havuzun bir tanesi de burada. Bunun boylaması, yani uzunluğuna bir tık daha diğerinden fazla. Diğeri de yükselti olarak fazla ama hacimleri hemen hemen aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Hacim olarak gayet geniş ve büyükler. Burada da aynı sistemi kurdum. Burada sadece pipo filtre çalıştırıyorum şu anda. Yine aynı şekilde rafyaya attım. Fileye attım. Bayağı oldu bunları kuralı. Burada bu su çoktan oturdu. Çünkü içerisine ben hem kendi akvaryumlarımdan su aldım koydum. Hatta neredeyse şu an gördüğünüz suyun %80'i benim akvaryumdan aldığım su. Renginden az çok anlaşılır zaten. Hafif sarımtırak. Suyumuz oturdu, hiçbir problemimiz yok. Sadece buraya bir ısıtıcı atacağım. Camın dibinde bu arada bu. Şöyle camın hemen altında. Direkt olmasa da güneş ışığı da alıyor. O yüzden buraya bu nacas bitkileri var ya, onları çoğalttığımda bu rafyaları alıp buraya nacas bitkileri koyacağım. Gibi gibi planlar var kafamda. Kapağını kapatmayacağım. Fileyi de o yüzden birazcık büyük bıraktım. Buradaki ebeveynler zıplamasın yeter ki onlar da zaten hem zıplama hem zıpladıklarında bu file çoktan engel olacak. Bayağı yükseltisi fazla. Size şu anda ufak mı görünüyor, nasıl görünüyor bilmiyorum ama gayet yeterli büyüklükte. Tamamdır. Şimdi buraya hemen balıkları almadım. Onun diğer videoda alırım büyük ihtimalle. Çünkü buraya ısıtıcı atıp burayı ısıtmam lazım. Gündüz yapacağım onu, şimdi değil. Bir tık daha dönsün. Günlerdir dönüyor zaten bu suda. Burası da böyle işte havuzumuz. İki havuzumuz oldu. Burada böyle aslında akvaryum var. Ahşap çıtalı. Bunu hatırlıyorsanız Ciguli'ye teraryum yapmıştım ilk Ciguli'ye getirdiğimizde. Bunu da kurabilirim. Ama benim kafamda 5 bölmeli akvaryum kurmak var. Buradakilerde yatıyor bunlar. Burası zaten ıvır zıvır kutular mutular. Şöyle göstereyim. Her şey burada. Bakalım yani bu akvaryumu da yine değerlendireceğim. Bol bol akvaryum kuracağım oğlum. Bu hep beraber göreceğiz. Şu arada da yine bir akvaryum var. Zaten 5 bölmeliye muhtemelen şu sunsunu kuracağım. 5 bölmeliyi kurduğumda. Bu üretim serisinin başında dedim ya sizlere o eski beklediğiniz videolar gibi çok video gelecek diye. Lan bir şey söyleyeyim mi? Aslında 5 bölmeli akvaryum şu an bahçede. İçine full yağmur suyu var. Hatta yemyeşil, yeşil su kültürü de oluşmuş. Dur bakalım. Kafamda bir şeyler canlandı şu anda da. Bakalım bir.
Dur şimdi neyse, bu odadaki son durum bu. Burası bayağı şey gibi, göçebe gibi burası. Unutmadan şunları da göstereyim. Beraber video da açalım diye böylece bekletiyorum. Bayağı oldu bunlar geleli. Bunlar sizden gelenler. Sizlerin aranızdan, kardeşlerimden bana hediye gönderdiler. Şimdi burada benim aynı zamanda moderatörlerim bunlar. <laughs> Sağ olsunlar. Burada Melvia'nın, Emirhan'ın gönderdiği bir paket var. Burada İzan'ın gönderdiği paket var. Şöyle yapalım mı? Dur bak, şu büyükten başlayalım. Burada bir dekor bu. Anadolu Kanısı. Dur ben bu kutuyu bir açayım bir dakika. Şş, Emirhan bu bayağı büyükmüş la. Vallahi dur ben bunu bir kuruyum. İçinde torbalar morbalar bir şeyler var. Emirhan senin kanı biraz sıkıntılıymış ama ben halledeceğim onu. Şu alttan şu tahtada parçası var ya, şuraya tam oturmuyor. Onları yapıştırdığım zaman hadi iyiyiz la, bir kanımız oldu. Yayınlarda bir şey bahsetmiştim ya ben, bir yer falan diye. Oraya güzel bir figür olarak koyarız bunu olmadı. Ahşaptan havuç yapmış. Burada hasır torbalar var. Şey mi koyacak la buna? Balıkların yemlerini memlerini mi koyacak? Emo teşekkür ederim. Ben bunun alt kısmını bir güzelce yapıştırırım, ayarlarım ben bunu. Burada da İzan'dan gelen şöyle bir halı mı desem, mousepad mi desem. İçinde şöyle notlar, motlar, stickerlar bir şeyler var. Bak şimdi. Mutlu etmeyen <laughs> meşgul etmesin. İzan çok güzelmiş la bu. Halı gibi ya. Harbiden halı gibi ha. Rengi de çok güzel. Bunu mousepad olarak kirletmeyelim ya. Bunu daha farklı bir şekilde değerlendireceğim. Çok teşekkür ederim abicim. Mutlu etmeyen meşgul etmesin ha. Şşş, söze bak lan. Bunu da koyduk. Dur şurada notla sticker var. Abim umarım güzel günlerde kullanırsın. Geçmiş olsun. Tabii geçmiş olsun dediği bayağı bir zaman geçti üstünden. Lan bir iyileşiyoruz, bir hastalanıyoruz sürekli ha. Burada da stickerlar var. Şurada meşhur replik donat sticker var. Önden, arkadan, üstten, aşağıdan bir yerden. Burada da benim en sevdiğim işte. <laughs> Bunu daha önce editlerde koyuyordum arada bir.
Oh, çok şükür yarabbim.
Bunları da güzel değerlendiririz. Abicim çok teşekkür ederim. Şurada da böyle kutusu çok güzelmiş bu ürünün bu arada. Şöyle de bak şimdi açılışa bak. Üründen önce içinde ne olduğunu anlatan bir not var. Önce ona bir bakalım. Neymiş? Ürün özellikleri. Kağıt hamuruyla tamamen elde ürettiğimiz bu dilek bebeklerinin Japonya'da ürünleri çok yaygın. Aldığınız bebeğin önce sol gözünü siyah bir kalemle boyuyor ve bir dilek tutuyorsunuz. Sonra darumanızı aydınlık cam kenarı bir yere bırakarak dileğinizin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Dileğiniz gerçekleştiğinde bu kez sağ gözünü boyuyor ve sonra onu mutlulukla saklıyorsunuz demiş. Daruma bebeği de buymuş. Japon kültüründen böyle bir totem olabilir mi bu? Totem. Yani hemen totem gibi bir şey. Böyle bir ürün. Ürün demek de ne kadar doğru. Kutu şeyi de canlı yayında depo savaşları izlemekten her şeyi ürün demeye başladık biz de. Tamam. Sol gözünü boyarız. Önce sağ mıydı lan? Japon ürünleri çok yaygın. Aradığım bebeği önce sol gözünü. Ha tamam. Önce sol gözünü boyuyoruz. Sonra cam kenarına bırakıyoruz bir dilek dileyerek. Sonra da sağ gözünü. Emirhan, İzan abim çok teşekkür ederim. Bunlar zaten biliyorsunuz ben kanala bir hediye geldiğinde, el emeği bir şey olduğunda az köşelerde duruyor hepsi. Vallahi çok sağ olun. Düşünmeniz bile benim için yeter. Tamamdır. Bunları da toplayalım. Gösteremedim. Paketleri de açıp ürünleri de kullanmadım. Hiçbir yere de koymadım ki videoda göstereyim diye. Çünkü bunlar değerli şeyler. Kanalımızda da odamızda da bir anı oluyor, hatıra oluyor işte. Tamamdır. Hadi tekrardan teşekkür ederim abim. Öpüyorum. Canlı yayını zaten görüşürüz oğlum. Burada bır bır anlatmaya gerek yok. Evet şimdi buradaki Ribbon dişiler ve erkekler de bu akvaryumda. Onları da diğer havuza böleceğim. Zaten anlattığım gibi seleksiyon yapacağım bunları. Bu akvaryumda bulanıklığı hala işte çözemedim. Daha doğrusu çözemedim değil, köklerin salınımı hala devam ediyor. Su değişimleriyle burayı dengeleyeceğim. Şu ivorileri de bir göstereyim. Ivorilerde dişler karnını doldurdu. Dur şu ışığı bir kapatayım geleyim öyle göstereyim bir dakika. Vallahi maşallah ivorilerde durum gayet iyi. Burada dişiler karnını doldurdu. Şöyle elimle gölgeleyeyim. Daha zamanları var ama şu an karınlarından yavruların gözlerini, oluşumlarını ufak ufak görebiliyorum. Gayet de o bayağı iyiler şu anda. Güzel. Arkada yavrular var. Bir tanesi mavi erkek olmaya başlamış. Kuyruğundan renk gelmiş. Diğeri de büyük ihtimalle şunlar dişi olacaktır. Onlar da arkada büyümeye devam ediyorlar. Mos ağacı sarmaya başlamış. Bitkilerde, dev sazlarda iyi. Şu arka planda şimdi sarı neon karidesler vardı bu tankta. Onlar yumurta toplamışlar. Yumurtadan yavrular çıkarsa dış filtre çekmesin diye elyaf koymuştum. Ama onu sökeceğim çünkü sarı ateş karidesleri buradan aldım. Diğer akvaryuma, karides akvaryumuna koydum. Onları da bir göstereyim hemen. Şurada bir yavru balık var. Bunu da buradan alacağım. Karidina karidesler burada bak. Hatta siyah beyaz da burada. Geldikten sonra büyüdüler de bunlar. Yani geldiklerine nazaran gerçekten boylandılar. Mos ağacının üstünde gezmeyi çok seviyorlar. Şu mağaranın içinde gezmeyi çok seviyorlar. Şimdi neon karideslerle karidina karidesler birbiriyle çiftleşip ırklarını bozmuyorlarmış. O yüzden sordum. Bir problem olmaz denildi. O yüzden de buraya aldım. Burada sadece karides tank olacak. Burada sarı ateş karides şey yapmış. Bak karnında yumurtaları var. Onları da şöyle göstereyim. Yumurta toplamış, çevirmeye başlamış bile. Burada gayet yavrularıyla güzel güzel birbirlerine bakarlar. Bu arada yandaki odadaki o üretim strafor şey var ya havuzumuz. Onu belki bu odaya alabilirim gözümüzün önünde dursun diye. Sanki orada bir çok ayrı gayrı durmuş gibi oldu. Onu da buradan eklemiş olayım. Şöyle bir genel video gibi oldu. O zaman sizlere iguana'yı da göstereyim. Şöyle iguana'da son durum böyle. Bayağı bir salata yapmıştım. Meyveli sebzeli böyle bayağı karışık. Onları gömmüş. Iguana'da deri değişimi var. Sürekli olarak nemlendiriyorum. Deri değişimi yapıyor. Bu altlığı da havalandırıyorum, karıştırıyorum bazen. Bunu banyo yaptırdığım zaman biraz da teraryumu nemlendireyim. Hazır zamanda gelmiş. Iguana'yı göstermişken Ciguli'yi de göstereyim. Ciguli'de son durum bu. O deri değiştirmiş. Bak bak nasıl parlıyor. Bak şu an derideki parlamayı görüyor musunuz? Yeni deri atmış. Birkaç gün önce Ciguli ile, yani Iguana ile Gecko'yu misafirliğe götürdüm. Bir avukatlık bürosuna gittik beraber. Orada böyle bayağı mıncırdılar, sevdiler. Aslında video çekecektim de orada.
Sonra çok müsait olamadım. Şimdi seçimden sonra ithalat geliyor. Ciguli'ye de sonunda Binnaz'ını getireceğim inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Alper abi zaten paylaştı. O paylaştığı için çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Çok yakında böyle bir Ciguli'ye Binnaz geliyor. Mutlu mutlu çift, yani iki tane gekomuz olacak. Nasıl olacak bakalım, nasıl bir duygu. İkisini beraber elimize alırız. Güzel güzel videolarını da çekerim. Ciguli'de son durumlar böyle. Tamamdır. Odadan aktaracaklarım bu kadar. Şimdi bundan sonraki videolarda lepistes bakımı ile alakalı işte yani beklediğiniz, sorduğunuz, orada burada aradığınız ne kadar soru varsa onların cevaplarını içeren, aynı zamanda bunu üretim haline dönüştürmüş video serileri gelecek. Muhtemelen bol bol kısmet olur da bir aksilik yaşamazsak işte balığım doğurdu, yavrular şu kadar, hadi bilin bakalım kaç tane yavru var, işte yavrular nasıl büyür, nasıl renklenir gibi videolar olacak. Öyle benim eski dönemde daha önce çok daha yapmış olduğum seriler tekrardan güncel bir şekilde kanala daha net görüntüler, daha sağlam görüntülerle gelmeye devam edecek kısmetse. Bildiğiniz gibi kanalımın katıl kısmı an itibariyle aktif. Kanalıma katıl kısmından destek verebilirsiniz. Katıl ile kanalımıza destek veren Burcu Özilhan 12. ayında. Hey maşallah 12 ay olmuş. No Pay Out, Oğuz Çelik, Emrecan Akgün, Semih ve Ramazan Cerit 10. ayındalar. Engin Ahmet 8. ayında. B. Burak 06 7. ayında. Doğukan Koyun, Muzaffer Kaya 6. ayındalar. Rıdvan Koç, Samet Sevtekin 5. ayındalar. Baran Al 10. ayında. Yücel Yücel 3. ayında. Mert Ali Sayın 2. ayında. Mertko 3. ayında. Sungur abi 2. ayında. Savz 1. ayında. ADZL ve Nur 1. ayındalar. Efe Yiğit Hoş 5. ayında. Sefa Akgümüş 20. gününe girmiş. Selman Sarıdağ ve Can 16 gün önce aramıza katılmış. Necdet Terzioğlu 9. ayında. Erdem Kaya 5. ayında. Garnaldoz aramıza yenice katılanlardan 1. haftasında. Ve Sigma Agvariste 5. ayını yenilemiş. Bu arada Sigma Agvariste yine YouTube kanalı olan bir kardeşim. Aynı zamanda benim yayınlardan moderatörümdür. Beta üzerine daha çok içerikler üretiyor. Haberiniz olsun. Sigma Agvarist kanalına da göz atıp içeriklerine bakabilirsiniz. Bütün katıl üyelerime baştan sona herkese çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizler de dilerseniz kanala katılabilirsiniz. Yorumlara linkler sabitledim. Her videoda söylüyorum. Twitch'te sürekli olarak biz canlı yayındayız. Canlı yayında bayağı sohbet ediyoruz, oyun oynuyoruz, video izliyoruz. Kafamıza göre eğleniyoruz. Twitch'teki canlı yayın linkime yorumlara sabitlediğim kısımdaki linkten ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı da ben oraya ekliyorum. Soracağınız bir şey olursa ya da Instagram'dan ayrıyeten paylaştığım şeyleri merak edip görmek, bakmak isterseniz de Instagram'a da beklerim. Oradan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda ya da gelirseniz yorumlara sabitlediğim Twitch canlı yayın linkimde, Twitch canlı yayınlarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.